Paraya ihtiyacı yok. Biz P T T yönetimini uyarmak için buradayız ama maalesef içeride ağlayan arkadaşlar, sızlanan arkadaşlar teslimiyetçilik yapıyorlar. Biz her zaman söyledik, Ağustos'ta yapılan toplu görüşme bir kere daha hükmünü yitirmiştir. Bu nereden belli? Çünkü orada imza atan yetkili konfederasyon kendisi bile çıktı. Hükümetten ne istedi? Ek zam talebinde bulundu. Çok iyi bir sözleşmeye imza attığını iddia eden konfederasyon hiç ek zam talebinde bulunabilir mi? Bulunmaz. Ama maalesef arkadaşlar onlar da inanmıyorlar kendi yaptığı toplu sözleşmeye. Arkadaşlar bugün plan, plan bütçe komisyonunda tekrar görüşme var. Bizim konfederasyonumuz da davet edildi oraya. Biz de görüşlerimizi bildireceğiz. Ama bundan önce yıllardır P T T'de yapılmayan skala ayarlaması var. Bir dönem önce yüzde yirmi iki yetkisini P T T yönetimine verdiler ama P T T yönetimi bunu memurlar, dağıtıcılar lehine kullanmadılar. Biz bugün bir kere daha skala ayarlamasını gündeme getireceğiz. P T T yönetimini uyaracağız. Ayrıyeten P T T yönetiminin bildiğiniz gibi sözü fazla uzatmaya gerek yok. İ A S'li arkadaşlarla yetkisi var. Yapabilir iyileştirme ama bu yetkisini kullanmıyor. Biz bunu buradan hem basına duyuracağız, daha sonra da kendilerine genel müdürlüğe bu konuyla ilgili Haber-Sen Genel Merkez olarak yazımızı yazacağız arkadaşlar. Basın açıklamamız fazla sürmeyecek. Daha sonra da alacağız. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Evet. Çok değerli posta emekçileri. Posta emekçileri geçinemiyor. Türkiye halklarının ve kamu emekçisinin gün geçtikçe yoksullaştığı zor, zor bir süreçten geçmekteyiz. Özellikle asgari ücretin açıklaması ile birlikte alım gücü hiçe sayılarak adeta insanların aklı ile oynayan yandaş ve iktidarcı sendika bu sözde zammı bir kazanım olarak lanse etmiştir. Ülkedeki genel tablodan P T T'deki ücret dağılımına baktığımızda eşit işe eşit, eşit ücret talebimizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya çıkmıştır. Kurumda üç yüz doksan dokuzlu idari hizmet sözleşmeli ve taşeron emekçilerin hepsi aynı işi yapmakta ama farklı ücret almaktadırlar. Üç ayrı başlıkta toplanan emekçilerin hiçbir insanca geçine, geçinebilecek bir ücret alamamaktadır. Elektrikten doğalgaza, akaryakıt ürünlerinden ulaşıma yapılan faiz zamlar hepimizin üzerine kabus gibi çökmüştür. İktidarın döviz kurunun düşmesiyle övündüğü koşullarda yapılan bu zamlarla ekonomik krizin yükü yine halka ve P T T'de emeğiyle geçinen emekçilere yıkılmıştır. Elektriğe yüzde yüz yirmi yedi, doğalgazda yüzde yirmi beş, vergi, resim ve harçlarda yüzde otuz altı, halkın vergileriyle yapılan normal ve koşullarda ücretsiz olması gereken köprülerin geçiş ücretlerinde yüzde yirmi beş oranında yapılan fiyat artışlarının adı zam değil, zulümdür.
Dört kişilik bir ailenin hem açlık hem de yoksulluk sınırı son bir yılda yüzde elli beş artmıştır. Açlık sınırı dört bin T L'yi, yoksulluk sınırı on üç bin T L'yi aşmıştır. Dolayısıyla bu koşullarda altı milyon kamu emekçisinin ve emeklinin sahte verilerden türetilen enflasyon farkı ile çoktan kadük hale gelmiş toplu sözleşme artışlarıyla yetinmesi beklenilemez. Milyonlarca çalışan gibi P T T emekçileri de TÜİK vasıtasıyla açıklanan sanal rakamların enflasyon diye yutturulmasından bıkmıştır. Buna rağmen kara kışın ortasında bu hayat pahalılığı ve zam kasırgası içinde P T T emekçilerinden ve emeklilerinden daha fazla fedakarlık beklemek tek, tek kelimeyle aymazlıktır. Bağımsız Enflasyon Araştırma Grubu olan ENAG'a göre iki bin yirmi yılı enflasyon artışı yüzde seksen iki nokta seksen bir olarak hesaplanırken TÜİK'e göre enflasyon yüzde otuz altı sıfır sıfır olarak hesaplanmıştır. Açıklanan bu rakamlardan TÜİK'in gerçek enflasyondan habersiz olduğunu ya da istediğim gibi hesaplarım anlayışının devam ettirdiğini görüyoruz. P T T emekçilerinin ve emeklilerinin yıllardır artan kayıplarını gidermek için iki, iki adımlı bir planı hayata geçirilmelidir. İlk adımda P T T emekçilerinin ve emeklilerinin maaşları Ocak ayından itibaren en az asgari ücrete yapılan artış oranında, yani yüzde elli virgül sıfır dört oranında artırılmalıdır. İkinci adımda mevcut toplu sözleşme sistemi derhal değiştirilmeli, grev hakkı ile tanımlanan evrensel gerçek toplu sözleşme sistemine geçilmelidir. Bunun devamı olarak en geç üç ay sonra toplu sözleşme masası kurulmalı, tüm tarafların ve bağımsız iktisatçıların katılımı ile dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı tespit edilmelidir. En düşük maaşı alan, eşi çalışmayan iki çocuklu kamu emekçisinin geliri maaş zammı, kira yardımı, ulaştırma yardımı, yemek yardımı gibi kalemlerde yapılan artışla tarafların birlikte belirlediği dört kişilik ailenin yoksulluk sınırı rakamının üzerine çıkarılmalıdır. P T T emekçilerin maaşları en düşük maaşı yoksulluk sınırı üzerine taşımak üzere yapılan artış oranında artırılmalıdır. Haber Sen olarak tüm P T T emekçilerini insanca yaşamaya yetecek bir ücret talebine sahip çıkmaya, hayat pahalılığına, adaletsiz vergi sistemine, yoksulluk, yolsuzluk ve israf düzenine karşı emeğin haklarını korumak için birlikte mücadele etmeyi çağırıyoruz. Evet arkadaşlar, burada da değindiğimiz gibi biz bunların zaten takipçisiyiz. Ama burada daha güçlü olmamız gereken, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar gelmiyorlar. Biz bunu sonuna kadar taşıyacağız gerekli platformlara. Duyarlılığınız için herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar arkadaşlar.